Merhabalar. Alman çoban köpeklerimiz büyüdü. Yaklaşık en son videoyu bir iki üç ay önce çekmiştim. Şimdi siyah olan karbon altı aylık oldu. Siyah kahve olan Ayda ise sekiz aylık oldu. Şşş, tamam. Maalesef siyah olanın dişleri şu anda yerine çıkana, iyice oturana kadar bu ısırma huyları devam edecek. Ayda da öyleydi. Ama son iki aydır bıraktı bu işi. Zaten birçok insan bundan şikayet ediyor. Sahiplerinin devamlı ayakkabısını, işte elini falan ısırdığı için. Bu çok normal davranışlar bunlar. Zaman içerisinde geçecek. Onu oyalamanız lazım, oynamanız lazım. Mesela şimdi şekilde görüldüğü gibi ben daha önceki videoda da söylediğim gibi her zaman bir motivasyon aracı olarak topu kullandım. Top çok etkili. Şu anda mesela karbon, siyah olan gene topa karşı çok motive değil, daha çok ısırmaya motive. Ama zaman içerisinde o da topa doğru bir dönüş yapacak. Hep böyle oluyor zaten. Çok güzel gelişimi var. Daha önceki videolarda hep söyledim vitaminleri neler kullanacağımızı vesaire. Royal Canin Max Puppy ile devam ediyoruz. Ancak arada iki ayda bir değişik eklemeler yapıyoruz. Farklı vitaminleri koyuyoruz içine. Çiğ mama veya çiğ beslenme, raw meat dedikleri beslenme tarzını ise haftada bir, on günde bir şekline getirdim. Çünkü öbür türlü bu sefer kuru mamadan uzaklaşıyorlar. Kulak içlerini düzenli temizlemenizi öneririm. Siyah olan özellikle tüyleri, çok fazla tüy var kulakların içerisinde. O yüzden çok fazla pislik toplayabiliyor. Bundan dolayı da düzenli temizlenmesi gerekiyor. Kulak içi iltihap veya yaralar veya bunun gibi problemlerde ise Oriderm marka bir ilaç kullanılıyor köpekler için. Türkiye'de maalesef çok az kaldığını öğrendim veterinerimden. Çok iyi bir ürün. Türkiye'ye girmiyormuş uzun zamandır. dört yüz lira şu anki fiyatı bir Haziran iki bin yirmi üç tarihi itibariyle. Ucuz değil ama ne ucuz kaldı o da ayrı bir konu.
O açıdan kulak içlerini düzenli temizlemenizi, bakmanızı öneririm. Ayrıca köpeği devamlı elinizle de yoklayın vücudunu. Kene veya başka şeyler olursa bu konuda direkt müdahalede bulunabilirsiniz. Kene için bu özellikle bu yaza girerkenki süreçte bu çimenlerden geçebiliyor. Rahatsız edici de olabiliyor. Mutlaka parazit, iç ve dış parazit ilaçlarını kullanın. Aşılar zaten düzenli ve devamlı olarak kontrol edilmeli. Düzenli taramak çok önemli. Her gün düzenli olarak taramanızı öneriyorum ki ben öyle yapıyorum. Gelişimleri tüy kalitesi açısından çok önemli. Omega üçün tüyler üzerindeki etkisini yıllardır deneyerek gözlemledim. Çok başarılı. Hararetle öneririm. Glukozamini de devamlı değil de haftada bir veya iki şekilde verilebilir. Devamlı olunca kıkırdakta fazla üremeye yol açıp bu sefer farklı sorunlar yaratabiliyor. Haftada bir kere D üç veriyorum sıvı formunda. Siyah kahve için multikaroten ürünü veriyorum. O da kızıllık ve tüy sağlığı için ve göz sağlığı için çok başarılı, güzel bir ürün. En önemlisi köpeklerle ilgileniyorum. Yani buradaki en önemli olay köpeğinizle ilgilenmeniz, gezdirmeniz, sosyalleştirmeniz. Yavruyken nasıl bir bakım yapıyorsanız karşılığını da ileride o şekilde geri alıyorsunuz. Yani sakin karakterli bir köpek olmasını istiyorsanız onunla çok ilgilenin, sevin onu, şımarık olmasın, disiplin şart. Mesela benim Ayda'nın kardeşlerinin sahiplerinden birisi beni aradı. Ee, inanılmaz derecede kontrol edilemeyen bir durumdaymış. Büyük bir yerde yaşıyor, yedi dönümlük. Oradaki tavukları vesaire öldürmüş. İşte birçok dört köpek var. Fakat aralarındaki en yaramazı buymuş. Ve nasıl yapacaklarını, nasıl çözeceklerini bilememişler ki e, işte o birazcık orada disiplin, ilgi, alaka ve çok da özgür bırakmamayla alakalı bir durum. Biraz alan kısıtlaması yapmak gerekiyor. Yani bir köpeği şımartmak tamamen sahibinin elinde olan bir şey. Disiplin şart. Özellikle Alman çoban köpekleri çok akıllı hayvanlar. Disipline, yani disiplinsiz olmaz. Ama bu disiplin demek köpeğinize bağırıp çağırmanız vesaire değil. Biliyorsunuz komutlar tek kelimeyle işte sakin, hayır, otur, kalk, yat, bekle tarzında olmalı.
Yani bir insana konuştuğunuz şekilde konuşamıyorsunuz. Bağırmanızın da bir esprisi yok. Ses tonunuzu çoğaltmanızın da bir etkisi yok. Orada köpeğinizle kurduğunuz iletişim çok önemli. Bakın ben mesela şimdi topu verdim karbona. Karbon topla beraber geziniyor. Nispet yapıyor diğerine. Ama bu arada mesela diğerini ısırmıyor. Yani işte odağı başka yere çekerseniz bu şekilde olumlu sonuç alırsınız. Şimdi mesela Ayda alacak biraz sonra ağzından topu, bu sefer ısırma başlayacak. Isırmayı da engellemenin yolları var. Şu anda mesela kendi aralarında topla oynuyorlar. Bu çok güzel bir şey. Bu tarz yani köpeğin dikkatini farklı yerlere çekebilirsiniz. Ayrıca birçok köpek sahibi eğitim aldırması gerektiğini düşünüyor bu köpeklere. Biraz vakit harcayarak, uğraşarak sizin de yapabileceğiniz şeyler bunlar. Çok akıllı köpekler olduğu için ödül mamasıyla otur, yat, kalk, bekle gibi komutları çok rahat uygulayabilirsiniz. Ee, ancak zamanı olmayan birçok insan var. Onlar da tabii bu işte köpeklerini eğitim yerlerine bırakıyorlar. Haklı olarak onların da çünkü uğraşacak vakitleri yok. Ama bu köpeklerle uğraşacak vakti olmayan insanların bu köpeklere sahip olmasını da anlayamıyorum. Çünkü bu köpekler e, bir süs köpeği değil. Alman çoban köpekleri sonuçta aktif köpeklerdir, hareketli köpeklerdir. Onlara o zamanı verebilecek altyapısı olan insanların bu köpeklere bakması lazım. Yani bahçede sadece kendi halinde yaşasın diyorsanız köpeğiniz için zor bir hayat olacak. Ben mesela sabahları bir buçuk saat, akşamları da bir buçuk saat vakit ayırabiliyorum. Bu şekilde köpeklerle vakit harcayarak onlara gerekli ilgi alakayı gösteriyorum. Diğer konu mesela eğer mesela ortam müsaitse ona göre bir dizayn yapılıp bu köpeklerin iki tanesi birbirleriyle de oynayarak vakit geçirebiliyorlar. Ben bu şekilde ben yanlarındayken oynamalarına izin veriyorum. Ama ben yokken yanlarında kendi bir araya bırakmıyorum. Çünkü birbirlerine zarar verebilecekler diye düşünüyorum. Çünkü siyah olan hala dişleri çıktığı için ve çok kaşındığı için diğer köpeği rahatsız edebiliyor. Sıkıyor, kasıyor. O yüzden daha bir araya almadım ama alacağım bir araya. Siyah olanın iki ay sonra sekiz ay olsun daha iyi olacağını düşünüyorum. O yüzden duruma göre gözlemleyin. Yani köpeğiniz zaten size Gerekli sinyalleri her zaman veriyor. Birbirlerinin kulaklarını çok ısırıyorlar. Bu da yaralanmalara sebebiyet olabilir. Bir kere bir köpeğimi Ankara'da bir eğitmene bırakmıştım. Çok iyi bir köpekti, güzel bir köpekti ama bıraktığım yerde köpeğin kulağı başka bir köpek tarafından ısırılıp kopartılmıştı. Ve çok yani üzülmüştük. Çok başarılı, dünya çapında bir köpeğin kanatındaydı. O yüzden iki kere düşünmüştüm bundan sonra, dedim yere bırakırken bırakayım mı bırakmayayım mı falan gibisinden. Eğitime o köpekten sonra ara verdim. Ya bir daha köpeğime eğitim aldırmadım. Kendim verdim eğitimi. Kendim derken profesyonel bir eğitimci değilim sonuçta. Ama bir ödül mamasıyla işte otur kalk yat bekle gibi komutları zaman içinde öğreniyorlar. Çok akıllılar dediğim gibi, yani siz sadece şartlandırmanız lazım. Gel buraya. Ayda. Şartlandırınca her şey oluyor. Mesela Ayda benim komutlarıma daha çok yanıt veriyor. Karbon da o şekilde. Öğrenecekler yani, daha çok küçükler. Ayda gel. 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 Hadi. İşte top top olunca arada <laughs> birbirleriyle oynama. Hadi Ayda. Hadi gel. Gel. Aydacığım gel. Top. Bütün olay top işte. Gel. Aferin. Biraz geç oldu ama. Karbon. Gel. Tipe bak. Şeker bu ya. İkisi de birbirinden tatlı. Ayda çok güzel bir damızlık bu arada. Daha çok küçük tabii ki. sekiz ay. Yaklaşık on beş aydan sonra eşleştirebiliyoruz. Kocası da hazır. Dünya on ikincisinin oğlu. Ayda'nın da zaten secere efsane. Müthiş yavrular çıkacak oradan. Belki karbonla eşleştiririm bilmiyorum. Çünkü ikisi de birbirine ayrı kat, kanatlarında. Anne baba dedeler çok farklı. Esasında olabilir. İkisi de olabilir. Bakacağız. Siyahla siyah kahve eşleşmesinde yavruların bir kısmı siyah çıkıyor. Geri kalanı da siyah kahve çıkıyor. Böyle bir durumları var. İlginç bir şekilde renkler dağılıyor. Evet. sekizinci ay ve altıncı ay videosu olsun bu da. Gelişimler gayet iyi. Düzenli kontroller yapılıyor. Veteriner kontrolü ikisi de. Ayda efsane ama duruş şu anda çok iyi. Bu natural duruş. Bunun show pozu var esasında ama show pozuna yakın. Biraz arka ayağın çekilmesi lazım. Kafada dik durunca yani gerçekten çok şık duruyor. Evet. Bu videoda bu kadar olsun. Biz oynamaya devam edelim. Size de keyifli seyirler. İnşallah beğenmişsinizdir bizim köpüşlerimizi diyelim.